Cümleten selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ee, ben yokken neler ettiniz?
Neydi gam yok. Sen burada olmadığın zaman hiçbir şeyin tadı tuzu yok. Sen olduğun zaman güllerimiz açılır. E sen neredeydin?
Amerikanya'ya gitmiştim de. <laughs> Bende yalan yok, hilaf da yok. <laughs>
Bu işinden ararı herhalde. Sık sık gidip gelirsen Amerikanya'ya.
Yok, bu şuna pek aram yok. Küsmüştüm. Ama bu Irak'a yaptıklarından dolayı he. Ama karısı beni aradı. Kendi arayamıyor ya. Karısına beni arattırır.
Karısını ne hep tanıyorsan? Teyo mi?
Tanımaz olur mu ya? Şey, e, adını da bilirdim. Hani bu bir televizyonda akıllı bir köpek vardı ya. Adı Lassa mıydı? L, e, hı, ona benzer bir ad işte kardeş.
Lessi, Lessi.
Nancy, Teyo emmi, Nancy.
Baba rahmet, Nancy. He, he. Nancy Hanım dedi ki, Bush yeniden adaylığını koydu başkanlığa. Karşı taraf Bush'u tek yakaladıkları zaman dövecekler. Gel bu onlara kız dedi.
Sen ne ettin Teyo emmi?
Ben de çıktım gittim. Şimdi gitmeyecektim de aslında. He, esketek yalvardı da dayanamadım, çıktım gittim. Çıktım gittim ki bu evde oturuyor tek başına. Ulan ele düşmüş, ele olmuş ki. He, böyle bir deri bir yemik kalmış. He, dedim ki ulan ettiğin çekirsen. He. Neyse, Nancy'cil durumu anlattılar. Dediler ki karşı taraf Teksas'taki bir köyde babamla anamı esir aldılar, bize sondaj yapıyorlar.
Sondaj değil Teyo emmi, şantaj.
Hı, neyse işte. Dediler ki kurtarırsansa sen kurtarırsan. Dedim ki tamam, her zaman iyilik edirəm de bu sefer de bir karşılığı olmalı.
Teyo emmi bir çay içak he.
Heh. Dedim ki Türkiye'nin borcundan biraz silersinse bu iş olur. Yoksa giderim. Dedi ki on milyon dolar silerem. Dedim yok oğlum, ondan biz ancak burnumuzu sileriz. <laughs> Bende yalan yok, hilaf da yok. Sağ olasın Şehmet. Şimdi bu böyle düşünür. Düşünürken alttan Nancy dürttü bunu. Tamam dedi. Tamam. Neyse ben çıktım gittim Teksas'a. Bir saate Teksas'a gittim. Oradan köy arabasına bindim. Doğru Bush'un anasıyla babasının köyü.
Hangi köy?
Aşağı Kıllıbacak köyü.
<laughs> Ben de yalan yok, hilaf da yok. Neyse köyün girişine geldim ki üç dört tane adam bekliyor. Bana dur dediler. Ben de dedim ki başız kim? Onu sesledim. Biraz sonra iri yapılı böyle tam teçhizatlı bir adam geldi. Dedi benim bir durum mu var? He. Bak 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 bak. He. Dedim ki beni tanımadın mı? Ben Teyo Pehlivan. Dememinen boynuma sarıldı. Teyo emmi sen de beni tanımadın mı? Dedi benim babam senin yanında maraba çalışırdı.
Kimin oğlu?
Bizim yanımızda çalışan marabanın oğlu Topal Tehsin. He. Dedim ki hayırdır oğlum senin burada ne işin var? Dedi ki askerdim, terhis oldum, iş bulamadım, buralara geldim. Bu işlerle uğraşıram. Dedim oğlum çok ayıp. Yapacak başka iş bulamadım mı? İnsan memleketinde olsa, Türkiye'de olsan, aç da olsan kendi vatanın. Başladı ağlamaya. Acıdı. Neyse bunların cebine para koydum, doğru terminala yolladım. Ben de Bush'un anasıyla babasını aldım, doğru Bush'un dilin eve. Gittim eve, Bush anasıyla babasıyla sarıldı neyse. Dedim oğlum işi hallettim. Haydi bizim işi hallet. Şimdi Bush burun kırın edir. Tabancayı çektim. Dedim ağzın gözün oynatma. Elə kurşunu alnın takvıcına vurdun mu gidersen. He. Hemen Nancy koluma yapıştı. Dedi Teyo Pehlivan dur tamam. He. Hemen makbuzu getirdiler. Ben de makbuzu aldım doğru Ankara'ya. He.
Epey bir borcumuzu sildirdin he, rahatladık.
Epey rahatladık he. Rahatladık. Ben de yalan yok, hılaf da yok.